Herkes kaçıyor bizden. Oo, sen çok yanlış şeyler yaptın ama. <laughs> Hepinize merhaba lordlar. Bugün Size Legend Simulator oynuyoruz ve birazcık kas yapalım. <laughs> Son seferden sonra ben kendi başıma oynadım. Neydi stage'im bir bakayım. Stage 6'ya gelmişim. Yani 25-25 milyon kasıyoruz. Hatta göstereyim, Conceal'a çıkmış. <laughs> Boyuta baksanıza. Şimdi aldıklarımızı hemen satalım. Hop, sattım. 200 milyon oldu. Şimdi bizim yeni DNA satın almamız lazım. Bakalım para yetiyor mu? Yetiyor, aldım. Şimdi 1 milyar toplayabiliyoruz. Diyeceğim de ben ne ara bu kadar <laughs> güçlenmişim ya. Hiç hatırlamıyorum oyunu. En son o gün videosunu çektikten sonra birazcık daha oynayayım dedim. <laughs> Sonra bir daha girmedim de. Galiba normalden de fazla gelişmişim. Hop, bunları da satalım. Oo, 1 milyar aldık. Hemen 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 yenisini alacağız. Aa, direkt Snowland'e gidebiliriz. Hatta oraya gidelim ilk. Ya da burası neymiş? Aa, burası da çok iyi veriyor. <laughs> Oo, boyuta bak. Oo, şu adam çok büyükmüş. Onun gibi olacağız yakında. Bak, 1 milyar. Aa, bura açılacak şimdi. Oraya gidelim. Değil mi? Açıldı. Açılacak, tamam. Biz koşalım o sıra. Biraz boyutu küçültelim tekrar. Hop hop hop, koş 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 koş. Hop, girdik içeri. Autoclick'i de açalım, daha hızlı gelişir. Oo, 1.2 milyar alıyoruz. Tamam, çok güzel. Hop, sattık. Oh, <laughs> kapayalım da şunu, çok rahatsız edebiliyor. Aa, şimdi bunu alabiliriz. Leviathan neymiş, alalım. Mosasaurus, onu da al. Mosasaurus dinozor muydu neydi? Su dinozoru falan galiba. Aa, şimdi UFO alacağız ama UFO'ya yetmiyor. Tamam, bunu kaldıralım. Bu neymiş? Ha. Olur. O 70 milyon, 70 milyon. Ki daha şurada veriyor onu. O yere geçtiğimizde daha da çok alacağız. İstediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazın, onları da oynarım. Aa, 700 milyon. Tamam, güzel güzel. Burada gelecek. <laughs> Oh, şimdiden yetiyor. Yürü yürü yürü. Desert Gym'e gidiyoruz. Hop, 3.4 milyar. Oo, çok güzel çok güzel. Acaba Stage 6'ya nasıl, ne zaman geçeceğiz? Bak onu da merak ettim. Ama şimdi Desert Gym'de gelişelim. 30 milyar oldu. Aha, Beach Gym'e gidebiliyoruz. Orası 20 milyarmış. Tamam, bir de oraya bakalım. Oo, 100 kat verecek bize. <laughs> Şu adam da büyükmüş. Bir dakika, biz mi büyüğüz, şuradaki adam büyük. Açalım. <laughs> Dur, emote atabiliyor muyuz? Merak ettim. Slash e dans. <laughs> Güzel güzel. Gelişelim hemen. Aa, 7 milyar aldık. Tamam. Sat sat sat. Buradan 50 milyar oldu. O, karaktere <laughs> ne oluyor ya? Ha, elimizdekini bırakalım. Heh, tamam. Şimdi bunu satın alıyoruz. Sonra bunu. Oo, çok hızlı. Uçak kaldırmak mı? Nükleer bomba mı? Ne oluyor ya? Tamam, DNA'lara gideceğiz. Megalodon falan var. Onlara gidelim. <laughs> 250 milyar. Tamam. Şimdi Desert Gym'den buraya gidiyoruz ama bizim daha fazla depolamaya ihtiyacımız var. DNA'mız yetmiyor. Sadece 50 milyar. Bu videonun öncesinde arkadaşımla çekmiştim hatta. Ama gelmedi bu sefer. <laughs> Kim bilir, belki çoktan oyunu oynayıp bitirmiştir o. <laughs> Biz gelişelim sadece. 13 milyar sat. Direkt hiç öbürüne gitmemize gerek kalmadı. Harbi bize DNA lazım. Alalım. Sonrakine de gideriz yakında. En iyisi hepsini alalım. O daha iyi olur herhalde. <laughs> Boyuta bak. Aa, daha da büyüdük. Hadi giriyoruz, tamam. Desert Gym. <laughs> 13 milyar veriyor.
Aa, çok büyüdük. Server boyutta olacağız yakında. Bütün map kadar. Ha, öbürüne gidelim. Acaba sonra nereye gideceğiz? Yandakiler çok büyük sayılar. Onlar olmaz. Aa, ileride milyar var. 800 milyar. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz yakında. Oha, 400 milyar olduk. Sat sat sat. Ha, <laughs> kapayalım şunu. Tamam. Oo, hiç 400 milyara gerekmiyormuş ki. Hepsini alalım. Aa tamam, bundan sonrasını alamıyoruz. Leviathan diyor. Tamam. Şimdi misil satın aldık. Büyük misil aldık. Güzel güzel. Devam. Şimdi sonrakini ne zaman alacağız? Stage 7 diyor. 160 trilyon istiyor. Çüş. Önceki bize 500 kat veriyordu. Bu 3000 kat. <laughs> O elimizdekine bak ya. 500 yarım milyar alıyoruz. Yarım milyar. Tamam, bu sefer 800 toplarız ama DNA yetmeyeceği için. Yine burada gelişelim. Aha tamam, yetiyor direkt, 54 oldu. <laughs> Serverdaki en güçlü biz miyiz ya? Stage 6 diyor bize. Aha, birisi 14. Adamlar saklanıyor içeride. Biri de 13. Aha, 250 olduk. Şimdi şurada karşıda da bir yere çıkmış. Oraya hiç gitmedim bak. Ha, doldu, satalım. Aha, şimdi 1 trilyon <laughs> aldık. Hemen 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 yenisini alacağız, dur. Ağırlıklar. Heh, tamam. Alalım. Onu da alalım. Aa, bunu alamıyoruz. Tamam. Şimdi biriktireceğiz yine. Oha, bir dakika. Kaç kat veriyorlar? 1 milyon verecek bize. Bizim geliştirmemiz olmadan. Çok güzel. Tamam, bizim şey almamız gerekiyor. Şuradaki. O, <laughs> nereye zıpladık? Aa, düşüyorum düşüyorum. Ay, içeri giremiyoruz. Yürü yürü yürü. Desert Gym'e girelim. Ha, Desert Gym. Tamam. Ay, gidebiliyoruz. Gidelim öbürüne. Ay, yürümeye bak ya. <laughs> İki tane korumamızla birlikte. Tam buradan gelişelim. Autoclick'i açalım. Ha, bu oyun da çok güzel ya. Autoclick Robux istemiyor hiç. Direkt açabiliyoruz. Aha, 1 trilyon oldu yine. Satalım. Sat. Aha, tamam. Şimdi Conceal'ı açtım. Aha, süper. Ağırlık satın alma. Aha, neredeyse alacağız. Birazcık daha lazım bize. Tamam. Hemen şu çöle gidelim. Oradan buraya dönelim. Yeni depolamayı alalım. Aha tamam, 1.4 oldu. Alalım şunu. Aha, Leviathan DNA. Sonraki ne? Toprak mı? <laughs> Toprak derken. Neyse tamam. Bizim şimdi ne kadar yerimiz var? 5.5 tamam. Gidelim hemen. Aha, girebiliyoruz Desert Gym'e. Koş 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 koş. Ha, 800 olduk, sonunda gidebileceğiz şu öbürüne. <laughs> Bir normal yerden geçelim. Hatta şeyi de açalım, büyük büyük yürüyelim. <laughs> Bayağı büyüdük. Ana ada kadar büyük olduk. Yürü yürü yürü. Aynı anda iki yere girebilecek miyiz acaba ikisini de almak için? <laughs> Ha, geliyoruz Jungle Gym. Tamam. Aa, öbür yer neymiş ya? Oraya hiç bakmadım. Koşalım oraya. Şimdi burası 150-150 verecek. Tamam. E bura neymiş? Dövüş arenası gibi bir şey falan mı? Ha, içeri giremiyoruz. Aha, devam edelim. Geldik Jungle Gym, Jungle Gym. Oho, 120 milyar. Tamam. Burada dolduralım. 5.5 yapalım. Sonra dönüp onu da satınca süper. Tamam. Yenisini falan satın alırız. Ha, bunlar ne ya? Void, Owner, Demon. Ağırlıklar galiba. Ha, evet. Gerek yok. Aha, dolduk tamam. Şimdi bakalım ne kadar büyük oldu.
<laughs> Yere girdik. Harita boyutu ya. O cidden çok büyük. Tamam, sat. Tamam. Şimdi alalım yenisini. Dur, stage alabiliyor muyuz? 160 diyor, ona daha var. Tamam. Bu neymiş? Büyük roket alalım. 5 trilyon diyor. Tamam, bunu alamıyoruz. Burada durduk, tamam. Daha iyi şey var mı? O bu da 7 istiyor. Ya her şey de çok pahalandı be. <laughs> Zıplamaya bak. Havada büyüdük. <laughs> Yeni DNA. Aa, tamam, 8.4 alalım. Weight'ler. Tamam. Aa yok, ben bunu almayacaktım, bir dakika. Heh, ben bunu alacaktım. Toprak DNA'sı mükemmel. <laughs> Ne kadar veriyor? 37 trilyon. Ya biz çözdük be. <laughs> Kimse var mı? Dövelim biraz. Dur. Conceal. Hop hop hop. <laughs> Quest. Merhabalar. Merhaba yoldaş. Aa, ben bundan hızlı yürüyorum. Aa. Nereye gidiyorsun bakalım? Sen nereye gidiyorsun? Ha, 3.7 milyon, tamam. <laughs> Herkes kaçıyor bizden. Aa dur, şu an. Oo, sen çok yanlış şeyler yaptın ama. <laughs> Seni koruyoruz. Aa, bu adamı da vurdum tüh. Bak onu iste. Bir şey görmedin burada. Burada bir şey <laughs> görmedin. Kaçıyor kaçıyor, gel gel gel. Gel bakalım, nereye kaçıyorsun? <laughs> Hop hop, nereye gidersen oradayım. <laughs> Nereye gidersen oradayım. Gücümüzü salalım. <laughs> Hatta o kadar da büyük değilmişiz aslında. Biraz daha büyüyebiliyoruz. <laughs> Şu mushroom'da büyüyelim. Şimdi bizim sonraki adım ne olsun? Ha doğru. Şimdi bizim amacımız şunu doldurmak. Sonra bu adaya gideceğiz. Oradan da hepsini doldururuz. Tamam. <laughs> Yakında şey olabilecek yeni stage. <laughs> Düştük yere. <laughs> Artık uçabiliyoruz. Hop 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 hop. Aa, hala mı yükseliyoruz? <laughs> Haritayı geçtik artık. Düşüyoruz düşüyoruz, tamam. <laughs> İndik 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 indik. Haritadan aşağı düşeceğiz. Haritadan aşağı düştük. <laughs> Aa, conceal açalım. Oh tamam. Şimdi conceal'ladık. Tamam. Aa şey geldi Merk. Ha, takip edelim. <laughs> Nereye gidiyoruz? Aha şey Mushroom Land. Buradan gelişelim biraz da. Ha, orada gibi geziyoruz ya. Bu ne? 3 kişi. <laughs> Oha Septel. O ne ya? Orion Zero kimmiş? Stage 13. Adama bak. Bizden kaç kat güçlü. Aa, korumamızı da aldık. Kimse sizi öldürürse bana söyleyin. <laughs> Tamamdır. Şimdi burada Game Pass'ler falan bayağı var aslında. Mesela 2 kat can var. 2 kat hasar var. Aa, biri bizi indirdi. Ne oluyor ya? <laughs> Kaç kişi var ki serverda bize hasar verebilecek? <laughs> Yine uçtuk. Dur, serverda şimdi bizi kimler indirebilir? 2 kişi var. Neyse biz döne... Aa yine indirdi. Sen kimsin ya? Aa gözükmüyor bile. Orada birisi var koşan. <laughs> Neyse. Ay, geri olduğumuz yerde kalktık. Conceal'layalım da kendimizi. Birisi var ya peşimizdeki.
Şimdi biz ileride nerelere gidebiliyoruz? Heaven var, tamam. Tayland'a mı gidiyoruz? Ay yok, Toyland'mış. <laughs> Tayland'a gidelim ya. Aa, burada birileri geziyor. Tamam, biz Candyland falan bunlar zaten geçtik. Biz bir Jungle Gym'e dönelim. Orada bir adam var ama bize sorun çıkartıyor. Ha, hop geldik. Ama kimse yok burada. Acaba kimdi az önceki adam? Neyse biz saklanalım da tekrar çıkmasın. Şu elimizdekini şunu <laughs> içine geçirelim. Bence belli olmuyor. Aa, birisi var burada, içeri girmeye çalışıyor. 27 milyar olduk ya. Aa. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Aa, yok ya, biz kimseye vurmayız, korkup kaçtı. Gelişmeye devam. Aa, adam da küçüldü. <laughs> Basketbol oyuncusu galiba. Gidelim daha ağırlık alalım. Hazır birikmiş. Çünkü yavaş gelişiyoruz. Bakalım şimdi ne alabiliriz? Aa, bu Demon ağırlığı buradaymış. Tamam, anchor alalım. Oradan bunu. Bunu da aldık. Şimdi biz nereden nereye çıktık? 2 kat daha hızlı, süper. Sonra buna gideceğiz. Şimdi stage almak için tekrar kaçtı? 160. Tamam, bu video bitmeden oraya çıkacağız. Hadi bakalım. Hemen dönelim şu jungle gym'e. Aa, birisi varmış burada. Önceki adam. <laughs> Yok, yine korkuyor ya. Adamda bir korku var. <laughs> Burada duruyor ya, ben onu anlamadım. <laughs> Jungle Gym'in etrafında takılıyor. <laughs> O muydu acaba bizi vuran? Yok be. Unconceal'ı da açtık. Oo. <laughs> Oha, orada dünyayı kaldırıyor biri. <laughs> Neyse neyse, biz devam edelim. Oo, adam 5 gündür oynuyormuş. Biz de bir <laughs> Robux satın almıştık. O bizi biraz hızlandırdı ama yine 2 kat ya. Çok da bir şey değil. Böyle kendime şey yapıyorum değil mi? Bahanelerle falan. Böyle örtelim. <laughs> Direkt gökdelen kaldırıyoruz. Biraz <laughs> etraftaki binalardan küçük ama olsun. Hop, Beat Gym'e geldik. Şimdi burada kasılalım. Diyeceğim de yok, öbürüne de gidelim. Arkadaşlar ben şimdi bir burayı keseyim. <laughs> Çanta dolana kadar boş boş kasılsın böyle. Ben de biraz video izleyeyim. <laughs> Hop sattık. Tamam. Yani bunu değil de <laughs> neyse. Hop yeni ağırlığı da alalım. Şimdi bunu alalım. Oo, tam bundan sonrasını alamıyoruz. O zaman bu depoyu bir kere de şunu alalım. Tamam. Az kaldı ya. Şu an çok heyecanlandım aslında. Sonunda çıkacağız. Aha, burada şey var. Yok tamam, bir an şapkayı başka bir şey sandım. Ne oluyor? Naruto muydu bu? Naruto'dan bir karakterin şeyi. Evet. <laughs> Arkasındakinden anladım biraz. Girelim Beat Gym. Tamam. Haydi bakalım, satıyorum. Bir daha bu kadar boyut olmayacağız gibi o yüzden. Neyse ya, sat gitsin. Bitti. Tamamdır. Ha dur, şunu da satalım. Hop yeni stage alıyorum. Hazırız. Al bakayım. Hop başa döndük. <laughs> Neyse neyse. Şimdi ne kadar alacağız bakalım. 2.9 bin. Oo süper. Stage 8 ne kadar? Oh, çok pahalıymış. Tamam, oraya çok var. Oraya çok var. Aa, Stage 2 reward aldık. Süper. Tamam. Şimdilik şu ağırlığı kaldıralım. Hop yeni ağırlık alalım şimdi. Ne varmış?
Ayı aldık. Bunu da tekte, tamam. Arkadaşlar ben sonraki videoya <laughs> kadar bayağı bir gelişirim. Şu an çok küçüğüz aslında ama bu ne ya? Daha büyürüz biz. Hatta dur bir dakika. Bir üst DNA var mı, üst DNA? Fil DNA'sı. Yok, onu alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Tamam, bunu alalım. <laughs> Tamam. Bir tık daha büyüyüz. Sonraki videoya kadar ben her şeyi hallederim. Oo, bu kim ya? O adam bayağı büyük. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.